Hepinize selam arkadaşlar. Ben Ahmet Abi. Bugün sizlerle Logitech G 103, kutu birazcık açılmış. Bunun için üzgünüm. G103 S açmıyoruz. Direkt G103 böyle göstereyim. Şöyle ters gözüküyor. Ben de ters gözüküyor. Sizden nasıl gözükecek bilmiyorum. Hemen açıyorum. Bak. Ha bekle bekle şey kullanım kılavuzunu falan. Heyecanlandım, heyecanlandım, heyecanlandım. Ay. Ay. Evet. Küçücük bir şöyle şeyimiz var. Kullanım kılavuzunu okumayacağım. Bakacağız sadece. Klavyede bir şey var. Bluetooth falan diyor. Şöyle bir kullanım kılavuzu var arkadaşlar. Şöyle. Zaten sonra gidecek. Kutu duracak çünkü eski klavye falan onların içinde. Arkadaşlar özelliklerini sayıyorum. Şimdi ne özelliği? Kompakt tasarım, dar alanları bile koyunca uyum sağlar. Ondan sonra neydi? 6 adet programı, ay konuşamadım. Program neyse anladınız siz. Programı ay konuşamıyorum bir dakika. <clears throat> Programaları bilir anladınız siz. Neyse, G tuşu özelleştirilmiş fonksiyonları hızla etkileştirin. Etkileştirin aynen. Oyun için tasarlandı. Oyun masaüstü modu anahtarı. Arkadaşlar gösteremiyorum. Şimdi göstereceğim çıkardığımda. Ghosting veya parazit olmadan aynı anda 5 tuşa basın. 5 tuşa kadar roll ver. Bu kadar. Aynen. Tamam, açıyoruz. Daha bir şey. Ha, mekanik bu arada şöyle. Mouse da var. Onu göstermeyeceğim şimdi. Şöyle hemen açalım. Bu arada şey neydi? Ha, şöyle bir şey. Arkadaşlar şimdi şey bir videoyu durdurayım, makas alayım. Ha, bu arada şey de burada. Şöyle ya da makas almama gerek yok aslında. Ya, şöyle kutu şurada dursun. Şimdi şöyle yırtıp açayım. Ha, şu aslında arkasında bantı vardı. Şöyle. Ben bunu açmıştım. Onun için sizin için açmıştım. Öyle diyeyim. Onun için daha rahat açıyorum video uzamasın diye. Evet. Asıl ana şeyimiz geldi şu an. Bölümümüz. Şunu şöyle şuraya koyalım. Evet. Bak mekanik. Herhalde. Aynen mekanik. Şimdi şunu da açalım kabloyu.
Aman bir açamadık. Bu arada arkadaşlar şeyden aldım. Bimex. Yok pardon, Bimex demişim. Carrefour'dan aldık. Ucuzdu fiyatı. 69 liraydı. Şöyle bir USB girişi var. Şöyle. Evet, şimdi öbür şeyini açalım. Şöyle. Şöyle. Şurada mantığını hemen çıkar. Aman boş ver mantı falan. Bak aç aç. Hiç acıma. Hiç acıma yok bizde. Bizde ortam böyle. Evet, şöyle şeyi var. Neydi, kol koyma yeri rahat. Hemen onu da takalım be. Şu nasıl takılıyor? Şinanay şinanay şina şinanay. Şinanay şina şinanay. Ha, şunlara gelecek şeyler. Ay, bir dakika. Arkadaşlar takamadım. Evet, bir tanesi tamam. Tamam bir tane. Ay. Şimdi ben bunu ittireceğim. Nasıl bir şey lan bu? Garipmiş. Takılmıyor. Evet. Bir tanesi tamam. İkincisi de tamam ama oynuyor. Ha. Yok, bir dakika, şöyle nasıl yapacağız? Ay. Şurada boşluk kaldı nedense. Şöyle daha rahat bir klavye yani eskisinden. Umarım sığar diye umuyorum. Şimdi şunu çıkartalım. Böyle daha zor oynanılır da şöyle takınca hareket etmezse iyi oynanılır. Şöyle tak da bastırarak. Hala oynuyor neyse. Neyse, zaten durduğunu oynamayacak. Şöyle. Rahat bir şey var. Havası var. Şöyle onu da göstereyim. Tam takılmış halini umarım çıkmazsa tabii. Şinanay şinanay şina şinanay. Ay nay şina şinanay. Nay şinanay şina şinanay nay. Nay nanay nanay. Buraya yapışma özelliği var kayması için. Şunu da kapatalım. Evet. Şöyle mekanik, tamamen mekanik klavye. Şöyle göstereyim. Şöyle, evet. Birazdan ben zaten bilgisayar takıp göstereceğim. Yanıyor herhalde. Işığı var diye. Aynen şuralarda vardı. Şu üstlerde. Şurada masa üstüne alıyor oyunu. Evet, hazırsanız şimdi şeyde ben bilgisayarda göstereceğim. Şu içinde bir şey var bu arada. Ne var? Ha şey, tamam. Başka bir şey. Onu da göstereyim de şimdi. Şey olmasın.
Evet. Şöyle dediğim gibi, daha deminki gösterdiğim gibi. Böyle İngilizce, Fransızca bir şeyler yazıyor. Umarım öbür dilleri içinde vardır, Türkiye falan. Evet, burada G tuşlarını şey gösteriyor. Şöyle görüyorsunuz. Şurada. Evet, Türkçe şey var. Okuyorum. Ürün özellikleri: oyun Windows tuşu, oyun başlat, Windows başlat menüsünün bir oyun sırasında etkinleşmesine ve oyun bölmesine engel olmak için standart Windows tuşu devre dışı bırakır. Programlanabilir G tuşları. Şimdi ürününüzü kurun diyor. Bilgisayarınızı açın. Klavyeyi bir USB bağlantı noktasına bağlayın. İsteğe bağlı avuç içi desteği klavyeye bağlayın. Şunu diyor yani. O alttaki şeyini isteğe bağlıymış. Evet, şimdi bunları da okuduk. Türkçe paket içeriği Logitech Gaming, ay Logitech demeyeyim, Gaming Keyboard G103, avuç içi desteği, belgeler, Fransızca, İngilizce, Netherlands şeydi, İsviçre'ydi herhalde, yok hatırlamıyorum. Şöyle arkada da bir şey var. Neymiş? Hemen bir bakalım ona da. Bayağı büyükmüş. Sorun giderme, klavye çalışmıyor. USB bağlantısını kontrol edin. USB hub kullanmayın. Bilgisayarınızda farklı bir USB bağlantısını deneyin. <clears throat> Bağlantı noktasını deneyin. G tuşu makroları programlamak için yardıma mı ihtiyacınız var? O şeyleri söylüyor. Ne düşünüyorsunuz falan filan. Tamam, şimdi bunlar önemsiz şeyler. Yani işimize yaramayacak. Nasıl katlayacağım lan ben bunu? Şinanay şinanay şina şinanay. Şinanay. Anlamadım nasıl katlayacağım vallahi. Ha, anlaşılmıyor. Ben anlamadım. Neyse şurada dursun. Neyse şimdi ben bilgisayara bağlayıp geri geliyorum. Evet. Bilgisayarın son hali. Şunu görmeyin. Bu bir şey değil. Şöyle bilgisayar, klavye. Şöyle. Klavye. Ardından bilgisayar, mouse falan şöyle göstereyim size. Hepsini. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.